Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Yaban. Yaban romanı, Birinci Dünya Savaşı'ndan Sakarya Meydan Muharebesi'ne kadar uzanan dönemde aydın halk çatışmasını ve milli mücadele yıllarındaki Anadolu köylüsünün gerçeklerini derinlemesine işler. Roman tezli bir nitelik taşır ve temel amacı bir ülkenin kalkınması için öncelikle köylüsünün eğitilmesi ve cehaletten kurtulması gerektiği fikrini vurgulamaktadır. Romanın özeti. Romanın baş kahramanı Ahmet Celal, Birinci Dünya Savaşı'nda bir kolunu kaybetmiş gazi bir yedek subaydır. İstanbul'un İngilizler tarafından işgal edilmesi üzerine Emir Eri Mehmet Ali'nin davetiyle İç Anadolu'da Porsuk Çayı kıyısında küçük bir köye yerleşir. Ancak Ahmet Celal'in aklı devam eden Kurtuluş Savaşı'ndadır. Köy halkına yabancı olan ve Batı kültürüyle yetişmiş bir aydın olan Ahmet Celal, köyde büyük bir hayal kırıklığı yaşar. Köylüler savaşın ciddiyetinden, vatanın işgal altında olmasından bihaber, kendi dünyalarına kapanmış, yoksulluk ve cehalet içinde yaşamaktadır. Ahmet Celal köylülere milli bilinci aşılamaya, onları savaşın önemi konusunda bilgilendirmeye çalışır ancak köylüler onun sözlerine kulak asmaz. Hatta onu yaban olarak adlandırırlar. Bu yaban lakabı hem Ahmet Celal'in köylüler arasındaki yabancılığını hem de aydının Anadolu gerçeklerine olan uzaklığını simgeler. Köydeki Salih Ağa gibi sömürücü figürler ve Şeyh Yusuf gibi batıl inançları körükleyenler köylülerin cehaletini pekiştirir, Ahmet Celal'in çabalarını boşa çıkartır. Ahmet Celal bir yandan bu karanlık tabloyla mücadele ederken diğer yandan köylünün güzel kızı Emine'ye karşı hisler beslemeye başlar. Ancak Emine, Mehmet Ali'nin kardeşi İsmail ile evlenir. Romanın ilerleyen bölümlerinde Yunan kuvvetleri köyü işgal eder. Köy halkı bu işgal karşısında şaşkınlık ve korku yaşar. Evler yakılır, yıkılır, köylülere işkenceler yapılır. Bu olaylar karşısında Ahmet Celal, Emine ile birlikte kaçmaya çalışır ancak her ikisi de yaralanır. Ahmet Celal ağır yaralı Emine'yi köy mezarlığında bırakır ve kendi anı defterini yaşananların bir kaydı olarak ona emanet eder. Kendisi ise bilinmeyen bir yöne doğru gider. Defter daha sonra bulunur ve roman bu defterin içeriği aracılığıyla Ahmet Celal'in gözünden o döneme ve Anadolu'nun durumuna ayna tutar. Ana fikri: Aydın halk çatışması. Romanın temelinde batılılaşmış, okumuş aydın kesim ile geleneksel cahil Anadolu halkı arasındaki derin uçurum ve iletişim kopukluğu yatar. Cehalet ve yoksulluk. Kurtuluş Savaşı yıllarında Anadolu köylüsünün içinde bulunduğu yoksulluk, bilgisizlik ve batıl inançlara bağlılık romanın en önemli temalarından biridir. Milli mücadele bilinci. Roman, halkın milli mücadeleye olan kayıtsızlığını ve bu mücadelenin ancak aydınların önderliğinde ve halkın bilinçlenmesiyle başarıya ulaşabileceği tezini savunur.